Saç dökülmesinin bilinç dışı sebebi nedir?
Evet, aslında saç geniş bir konu. Şöyle diyelim, hani hep anten olarak algılanır ya. Antenin vazifesi ne? Sizi bulunduğunuz alanda uzak diyarlarla bağ kurdurup oradan iletişim, ilişki kurmanıza, bilgi almanıza sebebiyet verir. İnsan yaratılış itibariyle bitkilerle, hayvanlarla, madenlerle, bütün evrensel sistemle ilişki ve iletişim halinde. Ancak bu iletişimi kestiyse, kişi çok içe dönük olup dünyayla bağını kestiyse böyle bir alanda saç dökülmeleri görüyorum. Bunu şöyle bir örnekle daha iyi anlatmak isterim. Tibet rahiplerini biliyorsunuz, saçlarını kazıtıyorlar. Çünkü Yaradan'la aralarına dünyaya ait bir şeyin girmesini istemiyorlar. Saç çünkü dünyanın içindeki her şey demek. Dünyanın içindeki her şeyle bağ kurmak demek. Fakat Kızılderililer özellikle şaman olmaları yönüyle onlar da Yaradan'la tabiat üzerinden bağ kuruyorlar. Onlar için de saç çok önemli, güçlü olması. Çünkü tabiatla ne kadar güçlü bir bağınız varsa Yaradan'la o kadar sağlam bir bağınız var demek. Nitekim bizim de inanç sistemimizde yaratılan her şeyi yaratandan ötürü sevmek ve bağ kurmak var. Her şeyin ondan geldiğini bilme enerjisi var. O yüzden kişinin saç problemleri, zayıflık ya da dökülme gibi problemler yaşıyorsa belli ki bulunduğu evrensel ilahi plan ya da dünya somut alanda diğer argümanlarla ilişkisini, iletişimini kesmiş diyebiliriz.